Merhaba arkadaşlar. Guardia Turca çiftliğinden selam olsun hepinize. Şimdi buradaki konumuz çok kafa karıştıran ve çok suistimal edilen secere nedir? Secere ne değildir? Secere nasıl okunmalıdır? Biz burada anlatalım. Artık insanlar bu secere meselesine kandırılmasınlar. Yok anası babası secereli diye yavru satmasınlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir İspanyol seceremiz var. Bakın. Ne diyor? Real Sociedad Canina de España. Bu Presa Canario'lar için geçerli. Şimdi <clears throat> A secere nedir? A secere baktığınız zaman bakın secereler aşama aşama gelir. Köpeğin annesi babası, dedesi nenesi ve onların anne babaları kayıtlıysa, iki taraf için de geçerliyse bu. Yani anne soyunda da full 3 hat doluysa, baba soyunda da 3 hat doluysa federasyonlar buna A secere çıkartırlar. B secere nedir? Buradan bulalım hemen bir tane B secere. Genelde B secere için şöyle bir mavi renk kullanılır B secerede. Genel rengi mavidir. Ötekinde kırmızı kullanır genelde federasyonlar A secere için. Bakın bu da B secere bir köpek. Nedir? Anne ve baba soyu belli değil. Ancak şimdi buraya iyi izleyin. Diyelim ki burada anne var. Annenin anneleri belli. Anne ve babaları belli. Onların anne babaları belli. Baba soyunu belli ama annesi belli değil. Yani 1, 2, 3. bantta bir kuşak eksik kalırsa köpek yine B secere olur. Yani burası eksikse B secere olur. Burası eksikse B secere olur. Bu ne demek? Secerenin arkası komple dolduğu zaman A secereye dönüyor demek. Eğer arka tarafta bir eksiklik varsa biz buna B secere diyoruz. Bakın bu bir Rusya Federasyonu'na ait secere. Devam ediyoruz. Bakın bu da export bir secere. Hangi ülkeye ait? Sırbistan'a ait. Bu Slovakya'ya ait. Bu Ukrayna'ya ait. Model her yerde aynı. Şimdi bakın bu da A secere. Biraz önce göstermiştim ya. Bakın. Baba, anne, onların ataları, onların ataları, arka kuşak full dolu. Demek ki bu A secere oluyor. A secere olması için arkası doluyor. Şimdi geliyoruz can alıcı soruya.
Peki B secere köpekler kalitesiz midir? Arkadaşlar 1. Secere bize köpeğin kalitesini göstermez. Secere bize köpeğin atalarını gösterir. Şimdi şunu diyebilir miyiz? TC kimlik numarası belli. TC kimlik numarasından girdiğimiz soy kütüğünü çıkarttığımız 1830'a kadar ulaşanlar var. İşte 1920'lere kadar ulaşanlar var. Bir kişiyi incelediğimizde bu TC kimlik numarasına sahip dedeleri ataları kayıtlı adam 100 metre çok iyi koşar diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Hiçbir sağlık problemi yok diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Ya da birisi yetimhaneden çıktı. Yetimhaneden çıkan adama TC kimlik numarası verildi ama soy kütük belgesi yok. Çünkü soyu bilinmiyor. Yetimhanede yetişmiş. Bu adama sağlıksız diyebilir misiniz? Hayır. Engelli diyebilir misiniz? Engelli değilse diyemezsiniz. Nedir? Bir, atalarının belli olanlar var, bir de atası belli olmayanlar var. Atası 3 kuşak önceye kadar belli ise ne veriliyor? A secere veriliyor. Belli değil, eksiklerimiz varsa B secere veriliyor. Sıfır kayıt yaptırıyorsanız gidiyorsunuz köpeğinize sıfır kayıt federasyona B secere veriyorlar. Orada anne baba kayıtlı değil. Şimdi secerenin anlamı bu. Ama secerenin önemi şunu gösterir. Bakın asıl önemli noktaya geliyoruz. Bir yavru sonradan B kayıt değilse, bakın yeni yapılmış B kayıt değilse, devam eden B secere ise annesi babası ya da dedesi nenesi kaydedilmiş, arkadaki üçlü hat dolmamışsa şayet bu kontrollü olarak üretilmiş demektir. Çiftleşme izin belgesi almıştır. Çiftleşme izin belgesi alabilmek için önce hakem kontrolüne çıkıp ırk standardı almıştır. Irk standardında eşleşebilir, üretilebilir notu almıştır. Bu notta işte 5 kademeli not veriliyor. O 5 kademeli nottan ilk 3 not geçerli not. İlk 3 notu aldıysa üreyebilme izni veriliyor. Nedir? İşte excellent, very good, good gibi notlar var. Bunları aldıysa üreme izni veriliyor. Üreme izninden sonra siz köpeği eşleştirmek istediğinizde ne diyorsunuz? Ben üreme izni aldığım şu köpekle üreme izni aldığım bu köpeği eşleştirmek istiyorum diye federasyona başvuruyorsunuz. Federasyon size ne diyor? Diyor ki kardeşim bunlar akraba, eşleştiremezsin. Bak bu bir disiplin. Eğer akrabalık bağları yoksa ve üretilebilir notları varsa hakem tarafından alınmış, üretim izni yani eşleşme izin belgesini alıyorsun. Eşleştiriyorsun. Yavru olduğunda müfettiş kontrolünden geçiyorsun. Yavru 50 günlük olduğunda ikinci müfettiş kontrolünden geçiyorsun. Bu bir tertibattır. Secereli yavru aldığın zaman neyi görmüş oluyorsun? Anne ve babada üremeye engel bir şey yok. Secereli yavruyu aldığın zaman yarın için neyi biliyorsun? Aldığın yavruda bu yavruyu eşleştirmek istediğinde eşleştireceğin köpekte de eğer secere varsa arka yüzlerine bakıp akraba olup olmadıklarını görebiliyorsun. Doğru bir eşleşme yapıp yapamayacağını görebiliyorsun anlamını taşır. Almış olduğunuz secereli yavruların Secereleri tek başına üretim izni olarak geçerli falan değildir. Zaten her secerede bununla ilgili uyarı vardır. Der ki, bakın ne yazıyor? Bu belge tek başına üretim için yeterli değildir. Irk standart belgesi alınması gerekir. Şu altı okursanız bakın altta böyle yazıyor. Bu bütün federasyonlar için aynısı geçerlidir. Yani secereli yavru senin ataları bilmeni sağlar. Şimdi Türkiye'de Köpek Irkları Federasyonu var. Avrasya Köpek Irkları Federasyonu var. UKİFED var. Bildiğim kadarıyla. Ondan sonra Ege Kinoloji Federasyonu var. Bir de dernek olarak secere verenler var. Farklı farklı kurumlar var. Bu kurumların hepsi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ulaşmış, kendi federasyonlarını kurmuş insanlardan ibarettir. Yani ben şuna da karşıyım. Benim secerem A Federasyonu'na ait, ben A Federasyonu'ndayım, ötekiler TUKAK'a. Ben B Federasyonu'ndayım, ötekiler yok böyle bir şey kardeşim. Yani bütün federasyonlar devletin izniyle kurulmuştur. Hepsinin verdiği secereler, ben kendi namıma söylüyorum, geçerlidir. Düzgün secerelidir. Düzgün kayıttır. Şu federasyon kötü, bu federasyon kötü diyemezsiniz. Şimdi kimi federasyonlar vardır yabancı ırklara çok yönelmiştir. Kimi federasyon vardır yerli ırklara yönelmiştir. Şimdi mesela Köpek Irkları Federasyonu Türkiye'nin en eski federasyonu. Baktığın zaman buna bir sürü yabancı ırkı bünyesinde taşıyor. Biz de oradaydık geçmişte. Hataları vardı, yanlışları vardı. Onlara göre yoktu, bize göre vardı. Uzlaşamadık, biz ayrıldık. Şimdi bir grup başka arkadaş ayrıldı. Onlar da ne yaptılar? Avrasya Avkif'i kurdular. Şimdi Avkifçi arkadaşlara bakıyorum ben. 10 numara çalışıyorlar kardeşim. Yani yerli ırklar konusunda adamlar canhıraş bir mücadele veriyorlar. Bir kere ne diyor adam orada? Diyor ki benim yerli ırkımın standardını bir yabancı ülke belirleyemez. Ben belirlerim diyor. Bak bu benim için her şeyden önemli. Ben millici bir adamımdır. Benim ülkemin ırklarını bu ırklara emek veren, zaman veren, değer veren insanlar şey yapmalı. Karar vermeli. Kalkıp elin ecnebisi karar vermemeli. Ondan sonra işte diğer federasyon kurulmuş, UKİFED. Onlar da çok düzgün arkadaşlar. Tanıyorum. Adamlar namuslarıyla yıllardır gelen insanlar. Diğer kuruluşlar da aynı. Yani şimdi o yüzden şey yapmamak lazım. Yani atıştırmamak lazım. Secere işinde de yok o köpek B secereli, bu köpek A secereli. Kardeşim ben farklı farklı federasyonlarda Irk standart yarışmalarında B tipi kayıt yeni yapılmış, ataları hiç belli olmayan köpeklerin A tipi kayıtlı köpekleri geçip gittiğini gördüm. Neden? Şimdi oraya da gelelim. Türkiye'de en eski secere çalışması 2010'lara kadar gidiyor. Secere verme mekanizması. Yani baktığın zaman 11 yıllık bir geçmişimiz var. Peki Türkiye'de kardeşim insanlar 11 yıldır mı köpek besliyorlar? Ben 1990'da Rusya şampiyonu Napolitan Mastiff'in yavrusunu secereli olarak Türkiye'ye getirmişim. Türkiye'de o zaman bir secere mekanizması yoktu ki. Ya da yine 1994 falan herhalde Gürcistan şampiyonu Doberman'ın yavrularını getirdim. Yani o zaman bir secere mekanizması mı vardı? Bu 2010'lara kadar yurt dışından biz bir sürü secereli köpek getirdik. Secereler sadece evde, dosyalarda durdu. Bir anlam ifade etmiyordu. Çünkü Türkiye'de bununla ilgili mekanizma yoktu. Bak şimdi ne güzel oldu. 4 tane 5 tane federasyon var. Yok şu federasyon uluslararası geçerliymiş, bu federasyon uluslararası geçerliymiş diye konuşan arkadaşlar var. Kardeşim sen birisi Belçika'nın, birisi Rusya'nın, birisi işte başka bir ülkenin, birisi diğer bir ülkenin federasyonda gidip yancılık yapıyorsun. Benim secerem uluslararası diyorsun. Ya dik dur, senin de seceren geçerli olsun. Niye dik durmuyorsun? Ya da şimdi adam soruyor. Diyor ki abi ben köpek alacağım, secereli köpek istiyorum. Tamam. En uluslararası geçerli secere hangisidir? Kardeşim sen üretim mi yapacaksın? Hayır abi. Yani yavru üretip yurt dışına satmayı mı düşünüyorsun ki bu imkansız gibi bir şey? Hayır abi. Kardeşim ne düşünüyorsun sen? Ne bileyim abi işte öyle dediler. Kardeşim mühim olan senin için kendi köpeğinin atalarını bilmek. A Federasyonu, B Federasyonu, C Federasyonu hiçbir önemi yok. Bir, buradan başlayalım. Önemli olan nedir? Secere kaydının tutulmuş olması. Şimdi bizde bir de hani şöyle bir kültürümüz oluştu ya bizim, özellikle 1990'dan sonra oluştu bu Türkiye'de. Şimdi bizim insanlarımıza gittiğin zaman bilginin, birikimin, emeğin hiçbir önemi yok. Bak hiçbir önemi yok. Şimdi adam anasından doğarken her şeyi bilerek doğuyor. Öyle yani, bakıyorum konuşmalar öyle. Yani okumaya ihtiyacı yok, araştırmaya ihtiyacı yok, bilmeye ihtiyacı yok. İki tane köpek alınca üretici olabiliyor, üretim yapabiliyor. Her şeyi o biliyor, başkası bilmiyor yani. Başkasının şeyin önemi yok. Bir de bizde şöyle bir takıntı var. En yakışıklı biziz, en güçlü biziz. Bizden ötesi yok, bizden büyüğü yok. Böyle bir ben merkezci, bir egoizm, bir böyle bir narsistlik hastalığı başlamış Türkiye'de. O yüzden herkes herkes hakkında sallıyor, atıyor, tutuyor.
Ya kardeşim bak şimdi ekoller vardır. Mesela köpek üretiminde İngiliz ekolü diye bir ekol var. İspanya ekolü diye bir ekol var. Ukrayna ekolü diye bir ekol var. Bizim kendi ekolümüz daha gelişmedi de. Şimdi farklı farklı ekollere göre davranış biçimleri var. Sen farklı ekoldensin, o farklı ekolden ya da sen farklı federasyondansın, o farklı federasyondan hiç dövüşmene, savaşmana gerek yok. E şimdi gidiyorsun Avrupa'ya, ya bir kasabaya gidiyorsun, kasabada olmuş köpeklerle ilgili ya tek bir ırk köpekle ilgili bile 3 tane 5 tane dernek kurulmuş bir kasabada ya da 3 tane 5 tane federasyon kurulmuş. Bunların bir önemi yok. Önemli olan kayıt altına alınması. Önemli olan köpeklerin belgeli olması. Yarın bunları eşleştirecek, üretecek adamların düzgün yavru alabilmesi. Ha, şimdi yavru isterken secereli yavru isteyin. Bu önemli bir şey. Yok seceresi B tipi olunca kötü mü oluyor, A tipi olunca kötü mü oluyor? Onu dedik biz size. Yani iki tane köpek eşleşir. İki tane şampiyonluk almış köpek. Ha bir de Türkiye'deki o şampiyonluk belgelerine de çok inanmayın. Adam böyle çıkar, büyük büyük konuşur. Benim köpeğim şöyle şampiyon, böyle şampiyon. Ya kardeşim biz biliyoruz sen 2 yıl boyunca bomboş bir ringe çıktın ya. Bir tane rakibin yoktu. Tek köpek olarak çıktın. Başka köpek olmadığından sana ödül verdiler, gönderdiler. Bu bir. Yani Türkiye'de daha bu işler gelişmedi. Ben anlarım böyle 20 köpek çıkar, 30 köpek çıkar, birisi şampiyon çıkar. O zaman anlarım. Ha mesela benim beğendiğim ringler var. Mesela Köpek Irkları Kinoloji Federasyonu'nda Rottweiler ringini beğenirim. Niye? Çünkü çok fazla köpek geliyor, ciddi köpek geliyor. Özellikle orada cacip yani yabancı hakemlerin baktığı ringler çok önemli. Mesela Avkif'ten örnek vereyim. Özellikle yerli ırklar konusunda Avkif'in ringlerini severim. Çünkü Avkif'te bu yerli ırklara cidden emek vermiş insanlar var. Yani bak ekol olarak farklı durabilirsin. Ekol olarak farklı bakabilirsin. Irklara farklı düşünüyor olabilirsin. Ama yiğidi öldüreceksin, hakkını yemeyeceksin. Bir de ben, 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 ben demeyeceksin. Şimdi bak biz bu videoları çekmeye başladık. Bir sürü insan düşman oldu. Öyle çıkıp yazamıyorlar ama arkadan sallamaya başladılar. Niye rahatsız oluyorlar? Çünkü ben yavru nasıl alınmalı, dolandırılmadan yavru nasıl alınmalı anlatıyorum. Irk standartı nasıl olmalı anlatıyorum. E kardeşim benim anlattığım piyasada çakma yavru satan hiçbir kakalağın işine gelmiyor ki. Kaçak göçek yavru satan adamın da işine gelmiyor. Ne diyorum? Git kardeşim Tarım Bakanlığı'na görüş, belge al diyorum. Bak biz o programı yaptıktan sonra bir sürü ciddi arkadaş beni aramaya başladı. Abi ben Tarım Bakanlığı'ndan nasıl ruhsat alabilirim, ne yapabilirim? Ya da bir beyefendi arıyor, diyor ki ben 6 ay sonra köpek üretme ile ilgili girişim yapmayı düşünüyorum. Detaylı bilgi alabilir miyim diyor. Şimdi kardeşim bu işe hakkını vererek yapan adamın Korkusu olmaz. Gider resmi evrağını alır, yasal prosedürü yerine getirir ve bu işi yapar. Şimdi bak, farklı farklı insanlara git, farklı farklı gruplara git, farklı farklı federasyonlara git. Her federasyonda 24 saatini kinolojiye, köpeğe ayırmış insanlar vardır. Bunlar emek veriyorlardır, alın teri veriyorlardır, çalışıyorlardır. Şimdi bak, bu adamlardan zarar gelmez. Niye? Bu adamlar sürekli araştırıyordur, sürekli bakıyordur. O bakış ve araştırma nereden baktığına, nereden araştırdığına göre farklılıklar gösterebilir. Herkes farklı şeyler düşünebilir. Ama en ben, ben en mantığı her zaman için zarar verir insana. Neden? Ben büyüğüm demeye başladığın andan itibaren gelişmen durur. Ben en iyiyim demeye başladığın andan itibaren araştırmayı bırakırsın. Bilimsel düşünceyi bırakırsın. O yüzden ne yapacağız? Hep beraber toplum olarak devam edeceğiz, çalışacağız. Bir de ben arkadaşlara şunu rica ediyorum. Yabancı ırkları, ben de çok sevdiğim ırklar var. Mesela vazgeçemeyeceğim ırklarım var. Ama bunun yanında ben ne yapıyorum? Karımca, kararımca, gücüm yettiğince nesli tükenmekte olan yerli ırklarımızı üretmeye çalışıyorum. Kardeşim, bir Karayaka çoban köpeğine el atın. Bir Kars çoban köpeğine el atın. Yalova kopayına el atın. Tarsus Çatalburun'a el atın. Bak ne güzel o Karadeniz'de Zerdava'ya el atıldı. Nesli tükenmekte olan birçok köpeğimiz bu şekilde kurtulacak. Bir de federasyonlar işin içine girdiği zaman, secereli üretimler başladığı zaman ne olacak? Disiplin gelecek. Şimdi bak, devletimiz de ne yaptı? Bu yıl çip zorunluluğu getirdi yıl sonuna kadar. Bu bütün köpekler çiplendikten sonra köpeklerin de yaşamları düzelecek, terk edilemez hale gelecekler. Oraya da bir disiplin gelecek. Şimdi biz bunu anlatırken tabii bir de bu sokak hayvanı severler var. Arkadaşlar yani ben onlara saygı duyuyorum. Yaptıkları işte çok seviyorum. Ama böyle hani ırk üreticilerine saldırırlar. Oraya abuk subuk, yani şimdi biz yavru alırken nelere dikkat edilmeli yazıyoruz. Adam giriyor altına, satın alma, sahiplen, üretime karşıyız, siz niye üretim yapıyorsunuz? Abuk subuk hakaret var laflar yazıyor ya. Ya canım kardeşim bak, o videoyu sen seyretmiş olsaydın, düzgün üretim yapılırsa barınaklara neden köpek düşmeyeceği, çip takılırsa neden düşmeyeceği, çip kaydı alınırsa kimsenin sokaklara köpek terk edemeyeceği, terk edilemeyeceği falan anlatılıyor. Şimdi yarın deprem olacak, arama kurtarma köpeği lazım. Jandarmaya ne lazım kardeşim? Bomba köpeği lazım, uyuşturucu köpeği lazım. Adam ama gözleri görmüyor, onu gezdirecek bir köpek lazım. Bunların da ırklar yapabilir. Her ırkın uzmanlığı var. Adam avcı, ava gidecek, av köpeği lazım. Değil mi? Yani ırk köpek üretimi her zaman olacak. Burada iyi ırk köpek üretimi olacak. İnsanlar bilinçli olacaklar. Kendi yaşam koşullarına ve kendilerine uygun yavruları seçecekler. O zaman ne olacak? Kendi yaşam koşullarına yakın yavruları seçerlerse mutlu olacaklar. Köpek mutlu olacak. Köpek terk edilmeyecek, barınağa düşmeyecek. Sokak köpeği meselesi bak bizim ülkemizin kanayan yarasıdır.
Şimdi bu sokak köpeklerinin kısırlaştırılması, kontrol altına alınması gerekiyor. Besleyenlere saygımız var. Ben de besleme yapıyorum. Artı burada bizim rescue bölümümüz var. Sokakta terk edilmiş köpekleri getiriyoruz, aşılarını yapıyoruz. Bakımlarını yapıyoruz, parazitlerini yapıyoruz. Kendilerini kurtardıkları zaman ücretsiz sahiplendirme yapıyoruz. Ücretsiz sahiplendirme, yani ben satın alma sahiplen, ben köpeğe para vermeye karşıyım diyen adamlar buraya geliyorlar. Ya iki aşı parası 100-100-200 lira. Aşı parasını vermekten aciz bu adamlar. Ya kardeşim hani tamam bu kadar da olmaz ki ben köpeğe para vermeye karşıyım. 200 lira aşı parasını veremeyen adam mamayı nasıl alıp verecek? Şimdi soruyorum ben size yani. Bedavaya aldığı köpeği yarın sokağa terk edecek. Durum bu. Birbirimize saygılı olmayı, aslında bu ülkede unutulan bir kültür bu. İnsanlar birbirine saygılı olmayı öğrenir ve bilimsel tartışma yapmaya başlarlarsa, hani öyle birbirlerine gider yapmak, en ben, en güçlü adam benim demeye başlarlarsa ne olur? Gelecek olmaz. Ama biz takkiyi önümüze çıkartıp biz nerede hata yaptık ya da atalarımız nerede bir eksik yapmışlar ki ben onu da söylüyorum. Yani biz kardeşim Birinci Dünya Savaşı'nı biz kaybettik. Hayvanlar da bizi, bizim hayvanlarımız da bizle beraber kaybetti. Çünkü biz küllerimizden var olduk. O arada köpeklerle, diğer hayvanlarla ilgilenilemedi. Geç kaldık. Geride kaldık ama şimdi hızlı bir şekilde toparlanma var. Ben inanıyorum ki bundan sonra da toparlanacak. Yani emeğe saygı duyun. Ben A Federasyonu'ndayım, B Federasyonu tukaka demeyin kardeşim. Oradaki adam da emek veriyor, buradaki de emek veriyor. Herkes emek veriyor. Mühim olan ahlaklı ve doğru olandır. Secere meselesine gelince B tipi secerenin A tipi secereden bir eksikliği yoktur. Mühim olan burada nedir? Hayvanın aldığı ırk standart notudur. Ama secerenin bizim için önemli tarafı ne? Tekrar söylüyorum. Köpeğimizin kendi atasoyunu bilirsek yarın eşleştirme yapacağımız zaman eşleşeceği köpeğin atasoyuyla kıyasladığında düzgün eşleşme yapabilirsin. 1. Akraba eşleşmesinin önüne geçersin. 2. Bakın her programda bunu söylüyoruz. En büyük sorun akraba eşleşmesidir. Köpekler memelilerdir. Memelilerde akraba eşleşmesi yapılmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bu videolara devam edeceğiz. Eğer bizim videolarımızdan memnunsanız böyle bilinçlendirmeler yapacağız, bilgilendirmeler yapacağız, bilgi aktarımı yapacağız. Devam etmesi için ne yapıyoruz arkadaşlar? Lütfen ben her programda bunu demeyi istemiyorum. Beğendiyseniz abone olun, paylaşın. Biz de büyüyerek gidelim. Her programımızda bilgi aktaracağız arkadaşlar. Bilgi aktaracağız, saygı aktaracağız. Emeğe saygı bak, bilgi, emeğe saygı ve kendimizi geliştireceğiz. Kendimizi geliştirmekle ilgili çalışma yapacağız. Bu arada merak ettiğiniz konular varsa bize mesaj olarak atın. Onlarla ilgili de çekimler yapalım. Durumumuz budur. Hoşça kalın diyorum. Hepinize mutlu günler, sağlıklı günler diliyorum.